Herkese merhabalar. Biliyorsunuz hikaye anlatıyorum. Bugün sizlerle hep birlikte yeni bir Piri Reis ile bir gün kitabını anlatacağım. Anzaklı Ömer'e ara verdim arkadaşlar. Onu anlatmamayı düşünüyorum. Ama son pişmanlık bitecek. Piri Reis'le bir gün, yani ünlülerle bir gün çok istemişsiniz. Ben de bunu sergileyeyim dedim. İlk önce bildiğiniz üzere ilk haritayı yapan, çizen Piri Reis. Kitap şöyle anlatıyor. Murat diye bir çocuk var. Murat böyle odası bir gün pikniğe gidiyorlar. O gün aslında çok güzel başladı günümüz diyor. Ya arkadaşlarımla oynadım piknikte, yemek yedim, içtim, yattım, yürüyüşe çıktım arkadaşlarımdan ayrılıp. Bir yürüyeyim kendim dedim. Şöyle bir hava alayım dedim. Çok uzaklaşmışım diyor. Kayboluyor. Böyle arkadaşlarını ararken böyle akşam da oluyor arkadaşlar. Sonra elindeki bir anahtarını çıkartıyor. Onun hep böyle bir anahtarı var. Ee, ünlülerin yaşadığı, yalnız denizciliği bilen bir ünlünün yaşadığı zamana dönmek, gitmek istiyorum diyor. Eski zamana, Piri Reis'in olduğu zamana gidiyor arkadaşlar. Fırtına da giriyor. Sırılsıklam oluyor. Piri Reis'in Levent'e diyor ki gidin buna çabucak bir kıyafet verin. Kıyafet giysin bu. Yoksa hasta olacak diyor. Gerçekten de hasta olmaya başlamıştım. Titriyordum diyor. Sonra Murat işte bir şeyler giyiyor. Piri Reis de bu arada fırtınadayken birkaç saate fırtına durar diyor. Piri Reis doğru söylüyor. Bir saate fırtına gidiyor, yerine güzel bir güneş geliyor. Murat birazcık yatıyor. Sonra Eceabat'a geliyorlar. Efendim burası neresi diyor. Eceabat Gelibolu'yu Gelibolu'yu bağlayan e, ilçe diyor. Buradan Kilitbahir Kulesi'ne kale, kalesi, kulesine gideceğiz diyordu galiba. <clears throat> Sonra Arat arabasıyla Eceabat'ın kulesine gidiyorlar işte. Sonra e, o kuleye çıktıktan sonra efendim sizin eski adınız neydi diyor. Aslında benim eski adım Muhittin hmm, Reis diyor. Burada Muhittin Reis kim desen hiç kimse tanımaz. Ama Piri Reis desen herkes tanır diyor. Sonra efendim yani efendim demeden kendi anlatıyor. Küçükken annem değil de babam ölmüş. Bizi amcam büyütmüş. O da Kemal Reis. Şimdi onun kulesine gidiyoruz diyor. O vefat etti, onun mezarı orada diyor. Hemen merdivenleri çıkıyor, kalemine sarılıyor. Murat da bunu şaşkın olarak görüyor. Ben bile yoruldum, bu adam Allah Allah ne ara kaleme Dertlendi diyor. Sonra efendim hemen kitaba kaleme sarıldınız. Niye böyle yaptınız diyor. Murat Murat benim amcam Kemal Reis var ya, işte o ölmeden önce hep böyle kitaplar yazarmış. Hmm, biliyor muydun bunu diyor. Murat da hayır bilmiyordum efendim diyor. Sonra ee, Piri Reis diyor ki Murat Murat diyor daha doğrusu. Efendim ama hiç mi düşünmediniz bu kitabı yazarken canınızı yani ölebilirdiniz. Bu arada kitabın adı da Kitab-ı Bahriye, Bahriye arkadaşlar. Kitabı anlamı deniz kitabı mı neymiş? Ama Murat tamam kendimi tehlikeye attım da bunun sayesinde ne kadar insan, insan kurtulacak biliyor musun diyor. Vay be efendim kendi canınızı feda edecektiniz diyor. Evet Murat diyor. Sonra e, cebinden bir şey çıkarıyor Piri Reis. Eğer harita veya denizcilikle aran varsa bunun ne olduğunu bilirsin diyor. Evet efendim bu bir pusula diyor. Peki ya haritanın kardeşi kimdir bunu bilir misin diyor. Hayır efendim diyor, pusuladır diyor. Pusula ve harita olmazsa yönümüzü bulamayız diyor. Ve şey bilmeyen, e, harita pusula kullanmayı bilmeyen denizci ziyan iş yapmış olur diyor. Kitabından bir sayfa açarak. Sonra konuya geliyor Murat, hani piknikte kaybolmuştu ya. Aslında bir yıldızın kuzeyi gösterdiğini bilmiyor, biliyor ama hangisi olduğunu iyi dinlemediği için öğretmenini unutuyor. Sonra efendim hangi yıldız? Diyelim ki geceleyin bir yerde kayboldunuz. Nasıl kurtulursunuz diyor. Mutlaka benim yanımda harita ve pusula olur, ondan kurtulurum diyor. Ama diyelim ki o yok diyor. O zaman kutup yıldızına, diğer adı olarak demir kazığa bakarım diyor. Onun nasıl bir şey yani nasıl buluruz? Ee, en parıldayan ve küçük ayın en sonundaki yıldızdır diyor. Sonra Murat teşekkürler efendim ayrılabilir miyim diyor. Ben teşekkür ederim Murat, ne demek ayrılabilirsin. Belki de sen olmasan bu kitap olmayacaktı. Belki de olmayacaktım diyor. Adam ölüm döşeğinden döndü. Hala teşekkür ediyor. Sonra Murat oradan çıkıyor. Kuytu bir yere gidiyor. Anahtarını çıkartıyor ve eski zamana dönmek istiyorum diyor. Demir kazık yani kutup yıldızını takip ediyor. Sonra kimse var mı diye bağırıyor. Babasının sesini duyuyor. Babasına sarılıyor. <clears throat> Sonra işte eve geliyorlar. Duş alıyor. Yatarken yıldıza bakıyor. Çok teşekkürler. Yıldıza bakıyor derken demir kazığa bakıyor. Kutup yıldızına yani. Teşekkürler Piri Reis. Teşekkürler Kutup Yıldız diyor. Ve Piri Reis adlı kitabımız da burada sona eriyor. Serimiz devam etme, etmek isterseniz tıklamayı unutmayın. Ama bu seri çok güzel. Ben bu seriyi devam ettireceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.